Türkiye markası diye bir marka varsa bu markanın alt markaları ya da alt unsurları çözülememiş sorunlar yumağı. Yani 20 sene önce de Kürt meselesi konuşuyorduk. 90'larda da Kürt meselesi konuşuyoruz. 80'lerden beri anayasa konuşuyoruz. Yani hani 80'lerde Ankara'da gazetecilik yapmış bir İngiliz gelip yeniden baksa ulan bu Türkler 40 yıl sonra yine aynı şeyleri konuşuyor diyecek. Yani biz çözemediğimiz sorunlar içinde debelenmekle meşgulüz. Ve Türkiye'de bazı şeylerin hani sıçrayarak yürüdüğünün de farkındayım. Yani mehteran yürüyüşünü bizim icat etmiş olmamız lazım. Neden biz icat ettik diye bir tezim var benim. Ruhumuz öyle çalışıyor herhalde. Ama bugün yeni bir sıçramaya hazır mıyız ondan da emin değilim. Ayrıca siyasi alandaki aktörlerin iktidar başta elbette ama muhalefet dahil başka bir siyaset arzusu ve başka bir siyasi zemin veya Türkiye arzusu var mı ondan da emin değilim açıkçası. Yani geldik, dayandık ve sıkıştık bir yere ve o sıkıştığımız alanda da diyorlar ki bize abi geçiminizle meşgul olun ve karışmayın hiçbir şeye, seyredin. Yani vatandaş da seyrediyor doğal olarak, işin bir yanı bu.